Amine. Eşek gel. Fatma. Binince artık dersin eşek kendini göster eşek. Hadi. Hadi gel Amine. Abla eşeğe biniyor. Sen de gel koltuğa bin. Koş koş koş. Buna mı bineceksin? He? Babası bindirsene.
Gel, gel kızım buna bin.
Fatma Sel yerleşti bile. <laughs> Ay Amine de bindi. Amine sıkı tutun, tamam mı?
Baba, lütfen düşme, tamam mı?
Sıkı tutun. İlk defa yalnız başına böyle ata biniyor. Aa. Evet. Amine. <laughs> Elini bırakma sen. <laughs> Amine'yi yakala Fatma. Yakala Amine'yi. Amine sıkı tutun.
Tehlikeli duruyor ya.
Amine. <laughs> Sıkı tutun. <laughs> Beni de şu koltuğa bindirin. Şuna. Beni de buna bindirin. <laughs> Aminoş. <laughs> Fatma sen selam ver. <laughs> Dışarıda böyle bir oyuncağa denk geldik. <laughs> Binmek için koşturdular.
Oo anne çak.
Çak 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 çak. <laughs> Aminoş çak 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 çak. Hop. <laughs> Babaya da çak yaptı. Fatma ne diyorduk? Eşek kendini göster eşek. <laughs> Sen de söyle eşek kendini göster eşek. <laughs> Sıkı tutun. Bak. <laughs> Ne oldu? Sıkı tutun, sıkı tutun. Hadi dıgıdık dıgıdık yap Amine, dıgıdık dıgıdık. Fatma sen de dıgıdık yap hadi. <laughs> Şöyle küçük arabalar da var, oyuncaklar. Bitti. <laughs> Hadi.
Kedi mi? Ay burada bir tane de Garfield kılıklı kedimiz var. Ay. Tombik tombik. Nereye gitti o? Tombik kedi. Ay maşallah. Hadi gidelim. Ona mı biniyor şimdi de? Ay ne kadar sevimli Amine oyuncağın. Burada da basket oynuyorlar. Basket atıyor çocuklar. Spor yapıyorlar. Korkma korkma, biz yanındayız, tamam mı? Ay, <laughs> kedi nasıl fırladı? Sen de ona mı bineceksin? Otur. Şşt, merhaba. Allah'ım burası kedi kaynıyor resmen. Toplar insanın kafasına gelecekmiş gibi hissediyor. Fatma yatmadı mı?
Fatma binecek mi kızım sen?
Binmiş bile. Atlı karınca kesmedi. Biri arabaya, diğeri de tekrardan ata bindi. Orada da çocuklar spor yapmaya devam ediyor. Basket atıyorlar. Aşkım sen de basket atabilir misin? Hı? Bence atabilirsin.
İçeriye girelim. Baba bunu oynayacağım.
Basket mi atacaksın? Burada da böyle bir oyuncakçı dükkanı var. Envai çeşit oyuncaklar var. Bıkmıyorlar. Sabahtan akşama kadar binseler bıkmazlar. Fatma Asel. Tıkıdık tıkıdık yapsana. <laughs> Amine. Amine. Nasıl araban, güzel mi? Ona bineceksin. Hayır, yeter bu kadar. Ne o? Ne?